Dostlar merhaba. Yağmurda dışarı çıkalım dedim. Yine arabayı almadım. Gideceğim 3-5 tane adres var. Malumunuz biliyorsunuz bizim bir Honda CB125'imiz daha var. Kız kardeşim kullanmakta onu. Aküsü yaklaşık bir aydır böyle bir ufak tefek uyarılar veriyordu bize. Aküden kaynaklı olduğunu düşündüm. Acaba dedim kısa mesafede git gel yaptığı için şarj mı etmiyor diye düşünüyordum. Çünkü motosiklet hani sıfır acenteden, doğu batıdan alındı. Hani sıfır aldığımız için motorun böyle bir senede bir buçuk senede aküsünün sıfırlayacağını öngöremiyorum. Tahmin etmediğim için. Kız kardeşime git dedim, bunu al. Doğu batıyla bir irtibat kur. İşte garanti kapsamı dışında olması gibi bir durum söz konusu olduğunu söylemişler. Olabilir, doğrudur. Da hani kullanıcı hatası diyebileceğiniz bir durum da söz konusu değil. Niye? Şimdi ben bu motosikleti aldığımda akü makü değiştirmedim. Kaç binde şu anda? 55 bin küsürlerde duruyor kilometremiz. Görüyorsunuz. Bunun üzerinde elcik ısıtma var. Araç takip sistemi var. İşte çakmaklığımız var. Çakmak şarjımız. İşte başka ne var? Isıtıcıları söyledim. Önde 2, 4, 6 tane sisimiz var. Hani bunları yan yana getirip koyduğunuz zaman evet enerji olarak, elektrik olarak epey bir yük çekiyor. Hani hatta kimisi de der ki ya bu kadar aküye yüklenmemek gerekir. Ya bu sisleri ya da ne bileyim ben elcik ısıtmayı her daim hepsi aktif olarak çalışmıyor. Yani arkada ekstra minik led stoplarımız küçük enerji çekebilecek şeyler. Çakmaklık da hakeza öyle aynı şekilde. 40 yılın başı yola böyle gittiğim zaman birkaç defa rezil olduğum için bağlattırdım. Ha derseniz ki kullanıyor musun? Kullanmıyorum. Şimdi bu hani Allah nazardan saklasın. Şimdi söylüyoruz, yarın başımıza da gelebilir. O kadar soğuklar geçirdi. Belki bir hafta 10 gün motosikleti kullanmadığım zamanlar oldu. Ya dedim ki çalışmaz çünkü eski ya. Hani eski olduğu için bu kadar aktif olacağını tahmin etmiyordum. Çünkü ben de almadım aküyü. Aklıma bir şey geldi. Dedim ki ya bu motosikletler Türkiye'ye geliyor biliyorsunuz. Orada dedim herhalde geldiğinde burada biliyorsunuz belli başlı montajları yapılıyor. Aküsü takılıyor. İşte lastikleri, jantı yerine paket haline geldiği için sonradan takılıyor. Yani bu gelen akü muhtemelen rafta beklemiş bir akü olabilir diye düşünüyorum. Benim aklıma gelen tek şey bir aküyü bitirecek şey uzun süre beklemesi diye tahmin ediyorum. Bu da raf ömründen dolayı, kullanımdan kaynaklı değil yani. Bu bir senede kolay kolay bir aküyü bitirmeniz, ömrünü tüketmeniz mümkün değil. Hani buna da işte biz bunu garantiye sokmuyoruz demek birazcık ucuza kaçmak, birazcık sorumluluk almamak gibi bir şey. Ben o kadar motosiklet almışım. Hani Müşteri memnuniyeti diyerek yapabilirsiniz bunu. Benim sorumluluğumda olmayan işlerle alakalı çok müşterime kıyaklar geçmişimdir. Ya tamam bu da bizden olsun dediğim o kadar çok şey oldu ki. Ha, basit bir akü. Şimdi sordum. Bir marka önerdiler. Şeye gideceğiz. Motospartan'a. Oradayken soracağız. Bakalım 1500 liralık bir şeyden bahsediyoruz ki bayinin alışı 1500 lira olamaz yani. Bir motosiklet alıyorsunuz, düşünsenize. Şimdi onu almaya gideceğim. Uğrayacağım da birkaç tane lokasyon var. Yarına bir hazırlık yapıyorum. Bir Adapazarı tarafına gideceğim. Onun da hazırlığını yaptıktan sonra bugünü sonlandıracağız. Yeni yıla girdik. Hani bir önceki yıldan daha hayırlı olur, daha bereketli olur. Temenni ve düşünceleriyle, dualarıyla Ocak ayına girdik. Çok şükür. Dünyadaki olaylar bitecek mi? Elbette bitmeyecek. Sorunlar tükenecek mi? <laughs> Elbette tükenmeyecek. Bu şekilde yaşayıp gideceğiz tabii ki. Hani temenni şu tabii ki, insanların huzurlu, refah içerisinde yaşayabileceği bir dünya olmasını herkes gibi bizler de bekliyoruz. Abuk subuk adamlar yüzünden. Al. Alalım mı plakayı? Verelim mi polise? Ne oldu? Neye yetiştin? Sonra motorcular diyorlar ki motorcular çok boktan kullanıyor. Ya ben değilim o işte. Al sana paketçi işte. Ne oldu? Ben bekledim bak, sarı yandı, arkamdan niye gazlıyorsun? Oradan da yaya yolundan karşıya geçti arkadaş. Bilmiyorum net gösteriyor mu? Şu anda gözüküyor. Ne kadar acele olabilir? Ne kadar her şeye yetişmen gerekiyor olabilir? Yetişecek bir şey yok. Biz panik yapıyoruz. Gereksiz yere. Ocak ayı geldi. Elinde bayilerin motosikletler kaldı sanıyorum. Fiyatları kırmaya başlamışlar ama hani sadece insanlar fiyatlardan bahsediyorlar. Sadece fiyat konuşuluyor. Fiyatı indi diyorlar, kampanya yaptık diyorlar ama bu bahsettikleri kampanya herhalde 2025 model için geçerli olan bir fiyattır. Zannetmiyorum ki 2026 fiyatlarıyla bu şekilde versinler. Bunu zamanında insanlara yansıtmış olsanız çok daha sağlıklı olacak. Ama yapmıyorlar, bekliyorlar son dakikaya kadar yüksek fiyattan satmayı hedefliyorlar gayri ihtiyari.
Satamayınca bakıyorlar ki Ocak Şubat böyle ölü sezon. Ne yapacak adam? Karda kışta kalkıp da motosiklet mi alsın? Ya. Ne yapıyor adam? Yatırıyor, bekliyor. Diyor ki ya altına koyarım, dövize koyarım, şunu yaparım, bunu yaparım diyerek çok normal ama. Niye motosiklete para bağlasın? Belki yazın düşecek diye bekliyor adam. Belki yeni model gelecek diyor. Fuar geçsin diyor. Fuarda belki diyor marka bir özel bir şey yapar diyor. Herkesin beklentisi tabii ki farklı farklı. Çok markalar geliyor, isimler değişiyor, kasalar aynı. Önüne bir şey koyuyorlar, Çin malı bir markanın adını koyuyorlar. Sonra bakıyorum yorumlarda insanlar almış da patlamış elinde. Söylüyor adam, dünya kadar yazmış, diyor ki kaldık aldık ama diyor. Çok da memnun etmedi diyor. Yani hani videodan ziyade o videoların yorum kısımlarına da arada bakmakta fayda var. Hakikaten gerçek bilgiyi orada görebiliyorsunuz. Yani ürünün tanıtımını boş verin. Reel değil çünkü. Adam almış işte bu reklamları görerek, videoları izleyerek beğenmiş, almış. Aldığı makinenin güzel olmadığını adam alenen söylüyor. Abi geçeceğim mi? Geç abi sen. Sen şöyle bir geç. Sen canını kurtar birader. Ne oldu? Bu muydu yani? Şu gereksiz yere şöyle korna çalmalarınız var ya hakikaten. Sanarsın ki sor şimdi bütün dünyanın yükü bu arkadaşın omuzlarında. Hani öyle bir anlatıyorlar ki ya bizim acelemiz var, hemen yetişmemiz lazım, süre kısıtlaması var. Çalışma kardeşim o zaman. Allah Allah. Bu kadar kelle koltuktaysa birazcık da sen istiyorsun yani. Tersten giriyorsun, düzden giriyorsun, önüme kırıyorsun, atlıyorsun, korna çalıyorsun, tahrik ediyorsun, adamın aynasına takılıyorsun orada. Var Allah var yani. Buradan ayrılsak ya, burası da var ya. Gıcık bir yol ya. Milyon tane dükkan var burada. Tabii park edecek yer bulamayınca insanlar yolun ortasına araç bırakıyorlar. Sağ olsun emniyetten bir tane de polis arkadaşımız yok ki gelsin şuraları denetlesin. Orada da acayip insanlara bakıyorsun. Adam mal gelecek diyor. Bak sandalye, al sana sandalye. Bana ne senin malın gelecekti? Al bu tarafta bak. Adam park etmesin diye koymuş onları. Hani bunlar yasak değil miydi? Hani belediye zabıtaları geziyordu. İşgaliye diye al burada iki tane sandalye. Hangisini göstereceksin ki? 100.000 tane var. Nerede zabıtamız? Kaldır kardeşim bunları. Vatandaşlar rahat etsin. Ben senin kapını beklemek zorunda mıyım? Enteresan ya. Kalabalığın olduğu yerde yaşamak da böyle bir şey işte. Yaşıyorsunuz, koşturuyorsunuz. İşte bu tür şeyleri de görüyorsunuz maalesef. Al sol tarafa bak şimdi. Dünya kadar araba. Şeride bakar mısınız? Sen de burada bekle ki gideceğim diye. Al sana işgaliye. Ne bunlar? Bira kasası koymuş adam. Sandalye atmış. Ivır zıvır atmış.
Hani izole etmiş orayı. Böyle araba gibi gideriz işte böyle bekleye bekleye. Sabahleyin bir tane sürücü böyle direksiyonu çevirmiş, yola çıkacak. Araba ufaktan bir böyle bir iki karış kadar ilerliyor, duruyor. O durunca ben ilerliyorum. Ben ilerleyince o bir daha kaydırmaya. Ulan en son yanına geldim, dedim kardeşim dursana ya.
Millet hepsi haho diyor, ferman ediyor.
Ben geçmiyorum ki diyor. Abi dedim senin geçip geçmeyeceğini nasıl anlayacağım? Niye dedim arabayı kaydırıyorsun sağa sola? Ne oluyor? Zevk mi alıyorsun böyle? Ben senin dedim gideceğini nereden anlayacağım abi? Tamam birader haklısın abi. Tamam birader, tamam birader. Yani bir şey yok ortada baktığında. Kardeşim bir şey yaptık mı ki biz sana ya? Abi dedim duracaksın ki ben seni müneccim miyim? Beynini mi okuyorum? Nereden anlayacağım senin gidip gitmeyeceğini? Bir duruyorsun, bir kalkıyorsun. Ki park halindesin sen. Hani bir yerden de U dönüşü de yapmıyorsun. Yolda da değilsin. Dur ya artık. Yani bu frene basma şey de adeti de bir başka bizde. Ya tam duruş yapsana. Senin bekleyeceğim. Bu adam gidecek mi? Hareket edecek mi? Etmeyecek mi? Vaz mı geçti? Benim bekliyor. Bin bir türlü tantanasıyla uğraşıyoruz insanların. Şehir içi hakikaten rezalet ya. Zaten kuryeler biliyorsunuz. Paket taşıyan arkadaşlar. Onlar bir Allahu alem. Hani onlara zaten hiç asla dokunma. Bir de aralara böyle zoraki hani girmiyor ya mesela, bir boşluk görüyorsunuz. Bakıyorsun oraya, tamam diyorsun ki gidon mesafem kurtarmıyor benim. Adam hala oraya girip de arkandan korna çalıyor. Buna da geçen rastladım. Adama bir bağırdım arkama. Ne oldu ya diyor, ne diyorsun sen diyor. Ne dedim, ne korna çalıyorsun lan? Ben varım önünde. Ben diyor arabaya korna çalıyorum. Ne yapacak araba dedim sana. Biz dedim adamın şeridinde değil miyiz şu anda? Nerede? İzzet ikram mı bekliyorsun? Adamın sana ne yapmasını bekliyorsun be adam? Ben sana diyor çalmıyorum. Nereden anlıyorum dedim ben seni. Yani bu korna bana çalınıyor şu anda. Önünde ben varım. Çık git dedim nereye gideceksen ya. Ya yeterince kafan şişmiyor mu arkadaş? Milleti tahrik etmenin ne cazibesi var ya. Nereye gideceksin ya? Önün tıkalı, otobüsler var. Çakılı ya, öyle bir çakılı ki. Hareket edecek alan yok. Ama bizim bu mübarek arkadaşlarımız kendilerini Süperman zannediyorlar herhalde. Yani o aralardan geçeceğini zannediyor. Ya abi iki karış mesafe yok orada. Tamam mı? Kaldırımla şeyin arasında iki karış mesafe yok. Adam zorluyor ki orada senin de önüne geçecek. Sanki beni sollayacak. Ya buyur geç kardeşim. Yer varsa zaten giderim ben. Ama beni niye tahrik ediyorsun? Ben seni tahrik etmiyorum. İşte önündeki arabaya korna çalıyorum dedim. Önümdeki araba ne yapsa mesela iyi olur? Yani ne yapması gerekir ki memnun kalırsın? Bunu düşünüyor musun? Adam nereye gitsin? Yok ki. Alanın olmadığı yerde sen kendini bir şekilde zorluyorsun oradan. Hani geçeceğim, birazcık daha zorlayayım, bir karış daha, yarım karış daha falan.
Ya hiç gerek var mı arkadaş ya? Gerek yok. Sadece heyecan arıyoruz. Yani orada bekleyeceği yarım saniye o adam için imkansız yani. Adama küfür etmiş. Da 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 1, 2, 5, 10. En son patladım ben de. Adamı bağırışım adamı <laughs> dikkatini çekti orada. Abi ne bağırıyorsun diyor. Dedim ne bağırmayacağım lan, arkamdasın. Kafamda kask var. Nereden duyacağım beni? Geç dedim önüme. Millet dedim tahrik etme vallahi dedim. Ben dedim tahrik oluyorum şu anda. Korna çalmayacaksın kardeşim. Önünde araç var mı? Var. Korna çalmayacaksın. Gidebiliyor muyum ben? Gidemiyorum. Acemi olurum, yolu kapatırım. Senin geçişine de engel olurum. Ya bunu anlarım. Tamam dersin kardeşim, müsaade et de ben geçeyim dersin. Öyle bir durum da değil. Ama heyecandan ya, heyecan var ya. Adam kendini geriyor, bizi de geriyor. Böyle serserilerden uzak durun. Yol ver kardeşim, aynı benim yaptığım. Geç kardeşim sen. Nereye, cehennemin dibine mi gideceksin? Nereye gideceksen? Konuşmaya da konuşulmuyor yani. Bir laf anlatmaya kalkıyorsun. Şey, avanak gibi bakıyor suratına. Buradan geçebilir miyiz? O oraya çekmiş, bu buraya çekmiş. Maşallah. Nereye çekeceğiz? Rüzgar o kadar çok ki biraz daha zorlasa motoru sallıyor, devirir yani bu hışımla. Suyun üzerinden geçiyoruz da orada çukur da olabilir ha bu arada. <laughs> Ya nasıl olsa yoldur diye çıkıyoruz. Çıktığımız yer çukur olabilir. Şuradan baktığımda 1, 2, 3, 4. Şu caddenin başına kadar çıkacağız. Yol orası ama gitmedikten sonra dur kalk dur kalk gidemiyoruz işte. Belki 1-1,5 kilometre mesafe orası. Ya yeni başlayan arkadaşlar. Hani sözüm size olsun. Ben hani efendilikten yanayım. Düzgünce uyarmaya çalışıyorum. Mümkün mertebe kibar konuşayım. Kırılmasınlar diyorum ama hakikaten yani yeni aldığınız makinaları tam bir serseri gibi kullanıyorsunuz. Farkında değilsiniz ama ya lütfen akşamları böyle vaktiniz olursa bir gün inanmıyorsanız şu acillerde yaşanan hadiseleri bir görün ya. Gerçekten görün yani. Hani heyecanınızı anlıyorum. Aldınız motosikleti, diyorsun ki yakıtı koyayım şöyle. Dünya para verdim ben buna. Şöyle gazı da kökleyeyim, sonuna kadar gideyim. Hani ölümüne gidiyorsunuz. Adrenalin hepimiz yaşıyoruz motosiklet üzerinde. Sabah akşam uzun yola gittiğimiz zaman seyahatlerde, şehir içerisinde. Evet, keyifli bir alet ama siz bunu öncelikle kendinizi sonra başkalarını tehlikeye atacak seviyelere getirmemenizi rica ediyorum. İlk motosiklete bindiğim zaman 125 cc bir Çin malı bir motosiklet. Aldığım gibi gözümü Şile'de açtım. Buradan bir çıkmışım. Takribi 50 kilometre yol gitmişim. Bakın hiçbir bilgiye sahip değilim. Evet, motosiklet böyle bir heyecan veriyor insana.
Abi davar mı arıyorsun? Sen burayı görmeden nasıl çıkabiliyorsun ya? Helal olsun sana ya. Vallahi billahi. Adamın aklı gitti vallahi. Ödü kopmuştur vallahi. Çünkü beklemiyorsun ya oradan öyle bir şey niye gelsin? Çıkarken bile durur bakar diyorsun. Sokaktan transit devam ediyor adam karşıya. Şile'nin de bir köyüne girdim böyle bakınıp duruyorum. Motosikleti inceliyorum. Bir yandan gazlıyorum falan. Virajlarda böyle bir iki sapıttım ben. Allah Allah diyorum, dönmüyor bu diyorum böyle kendi kendime. Niye dönmediğini de anlamadım diyorum. Yani böyle inceliyorum ama yani bir yandan inceliyorum. Niye böyle diye. Bakınıyorum yani. Neyse bir köy yolu içerisinde böyle bir virajlı bir yol vardı. Oraya bir girdim. Yolun sonu böyle hafif yokuş aşağı düşünün. Yolun sonunda bir çeşme var. Çeşmenin yanında bir çocuk var. Arkadaş yoldan biraz ayrıldı. O panikle ön frene ben bir asıldım. Ona da yaklaşmıştım bu arada. O panikle, o tedirginlikle tabii ön teker kilitledi. Ben sürüklenmeye başladım. Yere düştüm. Kaydım biraz. Sonra ayağa kalktım. Kendimi motoru bir kenara bıraktım. Adamın yanına gittim, o çocuğun yanına. Oğlum dedim bir şey var mı? Onu değdim mi değmedim onu da bilmiyorum. Kaydık ya, farkında değilim böyle. Abi bana dokunmadı dedi. Yanımdan geçtin dedi. Sen iyisin değil mi dedim. İyiyim abi dedi. Ama sen dedi bayağı kötü kaydın dedi. Ha dedim ki bu böyle aldım. Bak geziyorum. Ben ne anasının gözüyüm falan diyebileceğiniz bir alet değil. Her zaman düşebileceğine inanarak yola çıkacaksın. Ben yola düşebilirim. Ekipmanını düşebilecekmiş gibi, kaza yapabilecekmiş gibi tedbiren alman her zaman senin açından fayda sağlayacaktır. Pratik olarak her gün giyecekleriniz, ya ben bir tane yazlık montum var benim, giyeyim ben bunu. Koruması yok ama çok afilli duruyor. Aman demeyin. Montun bir gerekçesi var. Biz üşüyelim diye giymiyoruz. Soğuktan korusun diye giymiyoruz bunları. Bunun olma sebebi çok net, basit, belli. Korumaları sayesinde seyahat esnasındayken başımıza bir durum, kaza geldiği zaman bizi yaralanmalardan kurtarsın diye. Hani bunu giydiğin zaman ölümsüz olmuyorsunuz bu arada. Hani ekipmanım var, ben istediğim gibi gazlarım. O da kurtarmaz sizi. Yapmanız gereken tedbirli, temkinli davranmak. Uzun yola çıktınız, gazlıyorsunuz. Gazlayayım ben dediniz, istediğim gibi giderim diyorsunuz. Ha, uzun yolda sabit önünüze baktığınız için şeridinize de düzgün girerseniz önünüze çıksa gazlarsın. Sadece baktığın yer genelde ön tarafın oluyor. Şehirde otobanda bir yerlerde kullanıyorsan Mecburen her yeri didik didik incelemen lazım. Önündeki aracın niye fren yaptığını öngörüde bulunman lazım. Bu adam az sonra sağa mı dönecek, sola mı dönecek? Ya bunları ben anlatıyorum. Ben hatalı olmuyor muyum? Ben de yanlışa düşmüyor muyum? Yeri geliyor düşme tehlikesi geçiriyorum. Böyle ansızın bir hal geliyor mesela. O durumda mecbursunuz. Yani öngöremiyorsunuz mesela. Motosikletten ineceğim. Park halindeyim. Duracağım yer şimdi ayağımı burada koydum buraya. Burası kaldırım. Sol tarafta yere bir kere ayağımı koyayım dedim. Koyamadım. Nedeni çok basit. Çünkü ayağımı koyduğum yer çukurmuş. Düşme tehlikesi geçirdim. Yani olduğun yerde yapışabilirdim ben orada. Bu bir hata mıdır? Öngörmen lazım ama işte bazen her şeyi insan düşünemeyebiliyor. Aklından çıkıyor. Ya ne olacak ki diyorsun. Buradan ben kaçar giderim. Ayağımı şuraya rahat rahat koyarım diyorsun. Yani hedef o, plan o ama uygulamaya geldiği zaman tutmayabiliyor bazen o hesaplar. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi şu aküyü şarj için haber verdik. Dedik ki şarj edin. Şarj oluyormuş. Sulu aküymüş. Adını bilmiyorum şimdi. Gittiğimde öğrenir söylerim size. İnan aklımda kalmadı. Çok acayip bir viraj burası da var ya. Şu anda ıslak. Lastik tutar da birazcık sıfıra düşerse sıkıntı olabilir. Asıl bariyerleri motosiklet için hazırladıkları bariyerleri buraya koymaları gerekiyor ama gözden kaçmış herhalde. Sağımdan gelen yok. Biz şimdi buradan bir yerden döneceğiz dedim. Dönemiyoruz. İnsanlar yürümekte zorlanıyorlar ya. Şuraya bak. Şimdi buradan of, felaket rüzgarı var. Acayip acayip. Motora bindim, az daha deviriyordu beni. Az daha gidiyordum. Bir ayağım kaldırıma bastığım halde öyle bir ittirdi ki beni. Bu arkadaki çantanın da dezavantajı var işte, rüzgarı aldığı için. Ne kadar engellemiyor desek engelliyor. Kararsız Kazımlar ya. Nereye gideceklerini bilmiyorlar. Çok acayip.
Yanaşamaz raporu olan insanlar ya. O CRF ile hani virajlara giriyor ya adam. Karda böyle videolar görüyorum Honda CRF Rally'nin. O karda acaba özel bir lastiğe bir şey takıyor mu hani zincir gibi? Ya da mevcut kendi lastiği bu yol tutuşunu sağlıyor mu? Yani belli başlı yerlerde kaydığını da görüyorum ama güzel yol tutuyor diyorum. Bazen düşüyorlar ufak tefek böyle yavaş hızlarda. Ya siz hakikaten eşek misiniz ya? Arkadaşlar abone değilsek de abone olmayı da ihmal etmeyin. Sizlerin destekleriyle bu videolar çekiliyor. Beğendiniz, hoşunuza gittiyse şayet sizin de bana vereceğiniz küçük bir katkı, bir yorum yapmak, beğenmek, küçük bir nokta, virgül, bir emoji, bir şey koymak bizim kanalımıza sizlerin büyük desteği katkısı olmuş olacaktır. Beni de ihmal etmeyin. Motospartan burada Küçük Su Caddesi'ndeki yerine gideceğim. Şu anda akü şarj halindeymiş. Sıvı bir aküymüş. Şarjı bir dolacak. O arada ben biraz vakit geçiriyorum. Oyalanıyorum ki gittiğim zaman hazır vaziyette olsun akümüz. Mesela Hero makine var. Önder Motor'dan aldığımız. O da 3 senedir duruyor herhalde depomda. Dura dura akü geberdi artık. Hiç kullanılmadı. Yata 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 en son bitti. Abi yol verdi, koş. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı da unutmazsak sevinirim. Teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.